Dini ilke olarak kişileri güçleri nispetinde sorumlu tutmuş, güçlerini aşan veya sıkıntıya yol açan durumlarda kolaylaştırıcı hükümler getirmiştir kıymetli kardeşlerim. Bu genel ilke uyarınca farz olan Ramazan orucu ibadetini belli şartlara bağlı olarak erteleme konusunda bazı ruhsatlar getirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Ey inananlar! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi Allah'a karşı gelmekten sakınasınız diye size de sayılı günlerde farz kılındı. İçinizden hasta olan veya yolculukta bulunan tutamadığı günler sayısınca diğer günlerde tutar, oruca dayanamayanlar bir düşkünü doyuracak kadar fidye verir. Kim gönülden iyilik yaparsa o iyilik kendisinedir. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurmaktadır. İslam alimleri bu ayet-i kerime ve ilgili hadislere dayanarak kıymetli kardeşlerim, Ramazan orucunu tutmamayı mubah kılan mazeretleri şöyle sıralamışlardır. Yolculuk, Ramazan'da sefer mesafesi en az doksan kilometre bir yere gitmek için yola çıkacak olan kimse geceden oruca niyet etmeyebilir. Fakat niyet ettikten sonra gündüzün yolculuğa çıkacaksa bu yolculuk esnasında meşru başka bir mazereti bulunmazsa orucunu bozmamalıdır. Başlanan bir ibadetin mazeret yoksa tamamlanması gerekir kıymetli kardeşlerim. Sefer bir mazeret olduğu için eğer orucunu seferiliği başladıktan sonra bozarsa kendisine kefaret gerekmez, sadece kaza gerekir. Diğer bir sebep kıymetli kardeşlerim hastalık. Oruç tuttuğu zaman hastalığın artmasından veya uzamasından endişe edilen kimseyle hastalığı sebebiyle oruç tutmakta zorlanan kişiler için iyileştikten sonra kaza etmek üzere Ramazan ayında oruç tutmamalarına ruhsat tanınmıştır. Oruç tutması halinde hasta olacağı doktor tarafından bildirilen kimse de hasta hükmündedir kıymetli kardeşlerim. Diğeri <clears throat> yaşlılık. Oruç tutamayacak kadar yaşlı olan kimseler oruç tutmayıp yerine fidye verebilirler kıymetli kardeşlerim. Bakara suresinin yine yüz seksen dördüncü.